İskenderun ilçesinde 15-21 Mayıs Gençlik Haftası etkinlikleri kapsamında 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Gençlik Yürüyüşü korteji ile başladı. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlama programı kapsamında yüzlerce genç ellerinde Türk bayraklarıyla gençlik yürüyüşü gerçekleştirdi. İskenderun Gençlik ve Spor Müdürlüğü koordinesinde düzenlenen Gençlik Yürüyüşü korteji coşku içerisinde geçti. İskenderun Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, İskenderun Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü, öğretmenler, öğrenciler ile vatandaşlar Atatürk Bulvarı'nda Fener Caddesi üzerinde vatandaşların alkışlarıyla yürüdü. İskenderun Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Ferit Ali Gündel, İskenderun Maksume Anadolu Lisesi bahçesinde Atatürk anıtına çelenk sundu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunmasının ardından İskenderun Gençlik Merkezi Gençlik Korosu tarafından Gençlik Konseri düzenlendi.
Bu gece koynuma.
İskenderun Gençlik ve Spor Müdürü Ferit Ali Gündel yaptığı açıklamada tüm gençlerimizin ve tüm halkımızın 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı gönülden kutladığını belirtti.
Gençlerimizin ve tüm halkımızın 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı gönülden kutluyorum.
Coşku dolu geçen konseri izleyenler de türkülere eşlik etti. Gençlik yürüyüşüne İskenderun Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Ferit Ali Gündel, İskenderun Belediye Başkan Yardımcısı Cihan Akyürekoğlu, İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Mustafa Ocakoğlu, Yurt Müdürleri Mehmet Ali Yılmaz, Ayşegül Kanca, Fatma Birsen Bozkurt, İskenderun Gençlik Merkezi Müdürü Ahmet Keskin, öğretmenler ve öğrenciler katılım gösterdi.